Ailenin tek ve son bebeğiydi. on sekiz aylık olunca konuşmaya başlamış ve söylediği ilk kelime hayatta en çok sevdiği kişininki olmuştu. Anne. Bebek aynı bedenin bir parçası olduğunu idrak edemiyordu ama onu canı kadar sevdiğini ve onsuz yapamayacağını çok iyi biliyordu. Hele hele ya Rabbi, sütünü içtikten sonra onun sıcacık kolları arasında uyumak ve uyandığında yine onu başucunda görmek ne doyulmaz bir saadetti. Bebeğin bu mutluluğu fazla uzun sürmedi. Annesi onun masraflarını bahane ederek babasının şef olduğu bir bankada çalışmaya başlamış ve erkeklere taş çıkartan yaman bir iş kadını olmuştu. Artık yavrucak sabahları gözünü açtığında kendisini öpücüklere boğan gül kokulu annesinin yerine plastik kokulu bir ciklet çiğneyen ve dadı olduğunu söyleyen kara kuru bir kadınla karşılaşıyordu. Bu durumda bebeğin yapabileceği tek şey avazı çıktığı kadar bağırıp ağlamaktan ibaretti. Fakat gözüne dadıdan çok cadı gibi görünen o kadının kemikli parmaklarıyla attığı ustalıklı çimdikler onu doğduğuna bin defa pişman ediyordu. Bebek bir ay zarfında diğer çocuklardan farklı olarak ağlamayı öğrenmiş ve annesine kavuşacağı saatlere kadar dadısıyla birlikte televizyon seyretmeye alışmıştı. Babası nüfus artışını memleketinin geleceği için büyük tehlike saydığından oldum olası bebeğe karşı soğuk davranır ve ara sıra uzaktan laf atmanın dışında ona pek yüz vermezdi. Bu yüzden yavrucak tek tesellisi olan annesinin dönüşünü dört gözle bekler ve kucağına atılmakta gecikmemek için dış kapının yanında oyalanırdı. Fakat artık buram buram sigara dumana kokan annesi gelir gelmez ev işlerine koyuluyor ve onu alelacele doyurduktan sonra kendi odalarından çıkarıp yan odaya aldıkları yatağına bırakıyordu. Bebek bu durumda yine ağlamamaya çalışıyor ve eskiden anneciğinden duyduğu o güzelim ninnileri mırıldanarak uykuya dalıyordu. Bebek iki yaşına bastığında annesi ona kafes içinde zıplayıp duran bir muhabbet kuşu hediye etti. Yavrucak artık asık suratlı dadısının yerine onunla konuşuyor ve anne bankaya gitti, anne bankaya gitti diyerek şikayette bulunuyordu.
Anne ve babası bu isabetli hediyelerinden dolayı yavrularının yalnızlık çekmediğine inanıyor. Bu yüzden yeni aldıkları arabanın taksitlerini kolaylaştırmak için tatil günlerinde de mesai yapıyorlardı. Kuş, belki de ayrı kaldığı sevdiklerine kavuşabilmek gayesiyle günün birinde kafesinin açık bırakılan kapısından uçup gitti. Son arkadaşını da kaybeden bebeğin onu yakalamak için uzanan elleri havada kalmış, uzun zamandır dökülmeyen gözyaşları inci taneleri gibi ard arda sıralanmıştı. Kuşun uçtuğu yöne doğru masum masum bakarken, kuş da bankaya gitti diye mırıldandı çocuk. Kuş da bankaya gitti.